Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün bir T L, yüz T L, bin T L ve on bin T L olmak üzere farklı fiyat aralığında gizemli kutular satın aldım. Ve bu videoda bu kutular teker teker açıp içlerine bakacağız. Özellikle bu on bin T L'lik kutudan çok ümitliyim. Çok güzel şeyler çıkma potansiyeli var ama çok büyük de gazık yemiş olabilirim. Bu bin T L'lik, yüz T L'lik ve bir T L'lik o kadar büyük sıkıntı değil ama bu çok büyük sıkıntı olabilir bizim için. Şimdi bir T L'lik paketimizden başlayıp teker teker artıra artıra gidelim. Ama videoya başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Çünkü videoları izleyenlerin büyük bir çoğunluğu kanala abone değil. Şimdi abone olun ve videoya başlayalım. <laughs> Bu gerçekten çok ağır. Acaba içinde ne var çok merak ettim. Ama yavaş koyalım da kırılmasın içindeki. Daha açmadan kırarmışım. Evet. Bunları aşağıya bile indirmeme gerek yok. O kadar büyük yer kaplamazlar. on bin T L'lik aşağıda dursun. Garantide kalsın. Bunları da teker teker açıp ona doğru gidelim. Şimdi bir T L'lik paketimizden başlayalım. İçinden bir T L çıktı. Arkadaşlar bu paket şakaydı. Bu paketi çağırmadım. Çünkü internette bir T L tek satılan şey bir T L'ydi ve bir T L'yi çağırmak için de seksen T L mi yüz T L mi ne kargo isterlerdi. O yüzden kutunun içine bir T L koydum ve en ucuz paketimiz bir T L oldu arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yüz T L'liye geçelim. Evet. Şimdi daha çok merak uyandıran bir paketten devam edelim. Bunun içinde gene hafif şeyler var. Hafiftir yani bir ağırlığı yok. Ama birden fazla şey olduğu hissedilir için takır takır çarpışırlar. Şimdi yüz T L'lik paketi açalım. Eski dostum yaverim, yıllar önceden kalma bıçağım.
Market bıçağı kullanmada çok iyi olmadığım için biraz korkarak açarım.
Bu videoda bize eşlik edecek. Unutmadan arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz hiçbir ürün ve alet reklam değildir. Bunu unutmayın. Şimdi devam edelim. Bu arada bıçak skilllerimi geliştirdiğimi düşünmekteyim eskiye göre. Eskiden paket açmakta biraz sıkıntılar yaşardım ama şimdi o kadar da sıkıntılar yaşamam. Daha iyi olduğumu düşünüyorum. Siz de yorumlara bıçak kullanmakta daha iyi oldum mu olmadım mı yazarsanız sevinirim. Bence oldum. Abi hayatında hiç bıçak tutmadın mı, o nasıl kesiş falan yazarsanız biraz üzülebilirim. Onu yazmayın lütfen. Yes! Boş bir paket çıktı. Yani içi çok dolu değil. Size böyle göstereyim. Ama yüz T L'ye karşılayacak ürünler gibi geldi bana. Bakalım. Öncelikle ne olduğunu anlayamadığım iki şey var. Ama anladığımda bir şey var. Böyle bir kalem geldi. Basmalı kalem yoksa penna mı? Pennadır. Yazar mı? Oo! Rengi de yeşil. Güzel güzel yazar da. Bunun içinden böyle bir düdük çıktı ama böyle bir düdük hayatımda görmedim. Ses çıkartmaz. Galiba bozuktu. Bu ne işe yarar acaba? Bunu çekeyim. Wow!
Yeni favori item'ım. Gece ikide de bunu çalmak ne kadar mantıklıdır bilmem ama devam edelim. Bunun yanına böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu pek anlamadım. Açalım bir bakalım. Üstüne böyle arabacık resmi var. Trafik ışığı var falan. Mızıka mı bu? Bu mızıka mı? Mızıkada tuş olur muydu? Mızıkadır. <laughs> Bozuk gibi ama sanki. Üfürdüğünüzde da böyle ağzınızda oynatırsınız. Nefesinizin yüzde sekseni boşa gidermiş gibi ama ben çok sevdim, deneyelim bakalım. Bendeymiş sıkıntı, tamam tamam çalışır, onaylandı. Bu arada yüz T L'yi hak eden bir paket miydi ona bakacağız şimdi. Kalem otuz T L bence, fiyatlarına bakarak ama otuz T L koyalım. Bu ikisinin fiyatını bilmem ama elli elli bile olsalar ki değil, bu daha bağlı bir şeye benzer. Bu da bağlı. Mızıka sonuçta en az yüz T L. Bu arada bunlar yani sadece bu yüz T L'dir ya da sadece bu seksen T L falandır. O yüzden yüz T L'lik pakete puanım on üstünden dokuz değil dokuz. Ama fiyat performans olarak dokuzdur. Bu pakete on üstünden dokuz verdim. bir T L'lik pakete de puan vermeyeyim isterseniz. O kadar uğraştım, bir daha uğraştırdı, ben iki falan veririm ama atamın resmi var içinde on. Şimdi yüz T L'lik paketi de aşağıya alalım ve bin T L'lik paket, beni heyecanlandıran pakete doğru ilerleyelim. Bir şey diyeyim mi size? Bu paket yüz T L'lik paketten de daha hafiftir. O yüzden beni gerçekten çok korkutur. Ama ümitliyim de, çünkü bazen fiyatı yüksek şeyler hafif de olabilir. Acaba içinden ne çıkacak? Şimdi paketini açıp görelim. Büyük ihtimal bu videoda çok büyük gazık yiyeceğim. Ama en azından on bin T L'likte gazık yemeyeyim, gerisi önemli değil. Paket açmada biraz kendimi geliştirdim ama hala daha gelişim isterim galiba ya. Yes! Oo, bir şey söyleyeyim mi size? İçi dolu gibi durur ha. Böyle açtığımda içinde büyük bir maske var. İnşallah gerçekçi maskelerden değil. Gazık yedik. Buna bin T L vermiş olamam. Gazık yedik. Hem de çok büyük gazık yedik. İçinden bu çıktı. Böyle bir şey. İçinden bir adet stres çarkı çıktı. Stres çarkı yani güzel daha. bin T L verdim ya. Bir de içinden üç şey daha çıktı. Ama bu üç şey ne sizi ne beni mutlu etmeyecek. Size göstereyim. İçinden bir adet Bunun içine şeker çıkması gerekirdi. Aa, içi boş bir şeker çıktı. Bir adet toxic waste çıktı. Ekşi şeker bir adet ama. Bunların paketi yüz elli T L falandır. Ve bir adet Sünger Bob şekeri çıktı. Neymiş? Neliymiş? Fluffy Sour. Ekşi şeker. İki tane ekşi şeker. Bir tane içinden şekeri düşmüş şeker. Bir maske. Ve bir adet de stres çarkı çıktı. Paketin toplam değerinin yüz T L olmaması ve benim buna bin T L vermiş olmam. Arkadaşlar internette gördüklerinize inanmayın. Bu arada bu kutuların hiçbirinin linkini koymayacağım. Çünkü benim gibi hiçbirinizin de kazıklanmasını istemem. Ve bilmediğiniz satıcılardan da ürün almayın. Kamu spotu. Neyse şekerlerin tadına bakalım en azından. Zaten biri boş geldi. Bunun tadına bakalım. Oo. Güzel tüter ha. Kokusu güzel, rengi güzel. Biraz eridi galiba ama fena değil. bin T L'lik mi değil. beş T L deseler veririm. bin T L hayır. Tadı da kötü. Oo, bozuldu mu be bu? Oo, oo, tarihi nerede? Galiba bozuktu be arkadaşlar. Tarihi de yazmaz. Bir de Toxic Waste var. Toxic Waste'i de videonun sonuna ayırayım ki paketlerde karlı çıkmazsam yiyeyim de acıma acı katayım. Bu paket beni gerçekten ağır yaraladı. Hayatımda yediğim en büyük kazıklardan bir tanesi. bin T L'lik paket benim moralimi gerçekten çok bozdu. Ama on bin T L'lik paket geliyor ve umarım on bin T L'lik paket güzel çıkar ve bizim moralimizi yerine getirir. Çünkü on bin T L'lik paket de güzel çıkmazsa son attığım böyle iki aylık videolarım falan boşa gitmiş olacak. Bütün parayı yedik. Paketin boyu benden büyük. Umarım içindekiler de fiyat olarak o kadar büyüktür de on bin T L'miz boşa gitmez. Çok üzdü beni bin T L'lik paket. Bu da kötü çıkarsa kahrolacağım. Bir de o şeker bozuktu. Olsun olsun olsun. Hiç enerji düşürmeye gerek yok. Çünkü on bin T L'lik paketi açıyoruz. Modunuzu düşürmeyin. Bu videoda ilk paketleri böyle otuz saniye falan sıkıştıracağım. Ama on bin T L'lik bizi üzmeyecek ve geriye kalan videonun geriye kalan bütün süresi <laughs> ve geriye kalan videonun bütün süresi bu paketi puanlayarak geçecek. Bu paketi teker teker puanlayacak, içindekileri de puanlayacak ve ekstra olarak fiyatlarını toplayacak. Bakalım paket bizi mutlu edecek mi? Bu arada bir önceki pakete, yani bu bin T L'lik pakete de puan vermeyi unuttuydum. Eksi iki yüz. Yazın bunu, eksi iki yüz. Almayın, önermiyorum. İnternette gördüğünüz gizemli kutularda güvenmeyin. Buna baktıktan sonra da kararımı dürüst bir şekilde size söyleyeceğim. Oo!
İçi fulldur ha. İçi gerçekten fulldur. Size böyle göstereyim mi içini? İnşallah kırılan bir şey yoktur. İçi fulldur. Öncelikle içinden böyle minik siyah çok kullanışlı bir bel çantası çıktı. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Böyle as kendini yes. Fiyat olarak da en son hesabını yapacağız. Sonrasında içinden böyle bir şey çıktı ama ne olduğunu tam anlayamadım. Açalım ve bakalım. Bu ne? Twister Norm. Aa, bunun ucunda misina var. Da böyle havada uçan yılan gibi şey yaparsınız, hareket. Gerçek yılancıkmış gibi gözükür. Bunu da Instagram'da falan gördüm Reels'ını ya da TikTok'ta. Böyle elinizde gezdirirsiniz gene. Yani olmasa da olurmuş ama bir şey değil, üzmedi. Oo, böyle bir Noel dayı var. Noel dayıyı da şişirir, kurarık bir yere. Stüdyoda tutarık gene böyle şişmiş durur böyle. Güzel güzel giderek. on bin T L'yi hak edecek mi bilmem ama güzel giderek. Böyle bir tripodcuk çıktı içinden. Parayı yükseliyoruz. Çanta iyi geldi, tripod da iyi geldi. beş yüz beş yüz koysak bu beş yüz değil ama bin T L'yi çıkarttık. Ondan sonracığıma ooo. Bu bir şey söyleyeyim mi size? Ağırdır da. Tek başına bin T L'dir ha bu. Gerçekten çok mükemmel gözüküyor. Tekerleği döner mi? Dönmez ama mükemmel gözüken bir şeydir. Devam, çok ürün var bu arada, hızlanalım. Oo! Böyle bir Lamborghini çıktı. Bunu da beş yüzden koysak bu paket bizi full ekipman yapıyor gibi. Stüdyoyu kurduğumda direkt bunu alaydım keşke. Hiçbir şey almama gerek kalmazdı. Yes be, en sevdiklerimden. Böyle bir led çıktı. Bu led'i deneyebilir miyim şu an? Deneyemeyik. Kaç metredir? Bu arada akıllıymış, telefondan kontrol edebilirmiş kendini ama kaç metre olduğunu bulamadım. otuz metreden gözükür der ama Allah Allah, kaç metrede acaba? Kaç metre olduğunu bulamadım ama güzel ledlere bayılırım, ledleri çok severim. Hemen arkasından bir adet daha led çıktı. Bu da ampulcüktü. Bu ampulleri çok görürdüm. Takarsınız kendini. Hem şarkı açabilirsiniz, Bluetooth'ludur, hem R G B'dir. Renkli ışık verir. Ne kadar sağlıklı çalışır bilmem ama mantıken güzel. Mesela lambanıza bağlanıp şarkı açtığınızı falan düşünün. Deneyecek bunu. Bu güzel olabilir. Hemen arkasından ne geliyor? Ne geliyor? Oo, bir tane Hot Wheels çıktı B M'in. Hemen arkasından bir adet daha ampul çıktı. Akıllı ampulmüş bu. Bu da telefondan kontrol edilip her renk olan bir ampuldü. Ondan sonracığıma böyle bir şerit led çıktı ama bu şerit led R G B değil ama beyazmış. Düz beyaz bir R G B led çıktı. Onun arkasına bir iki adet daha Hot Wheels çıktı. Audi e-tron çıktı. R S. Bir de Stingray çıktı. Böyle göstereyim. Bu Hot Wheels'lar bu arada para eder ha. Özellikle böyle güzel olanlar para eder. Onun arkasından bundan bende vardı. Bir tane daha tripod çıktı. Aksiyon kameralar veya telefonu bağlayıp böyle suda batmasın diye şamandıralı bir tripod çıktı. Kullanışlı bir tane vardı bende ama yedek oldu. Ondan sonracığıma bu, bu ne?
Aha düştü. Böyle bir adaptör çıktı. Bu adaptörün, aa bu adaptör şey değil. İkiliyi üçlüye çevirir ama vidalarsınız yeni ve hep üçlü olur öyle. Direkt ekstra aparat kullanmadan direkt istediğiniz bir şey üçlü fişe çevirirsiniz. Ondan sonra arabanın lastiğine kapacık çıktı ve böyle bir Type-C adaptör çıktı. Bu telefon bozar mı acaba? yirmi watt hızlı şarjör falan da. Tüyün markasını bilirim galiba. Güzel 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 güzel. Böyle bir bilek güçlendirici çıktı. Kaliteli durur bu arada. Bitmiyor ha. Gerçekten full artı fulldü bu paket. Böyle de bir oyun çıktı. Shot oyunu. Arkadaşlarla oynanır. Yakın zamanda bir tatile gidecek. Orada bunu oynarız. Güzel olur. Oh! Bir adet mızıka daha çıktı. Bunun üstünde direkt harmonika yazar zaten. Bu çok daha kaliteli gözükür ama ha demirden değil. Çalımı da daha rahat galiba bunun. Gisetta Giusotto. Bir şey markası öyle bir şeymiş, anlayamadım. Oo! Böyle bir kutu çıktı. Ta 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 tam. İçinden Minecraft figürleri var. Bu arada oyunda en sevdiğim karakterler kurtlardır. Her zaman köpek sürüm olurdu. Bu kurtları evcilleştirip böyle evcil köpeğim yapardım. Böyle yüz iki yüz tane yapardım. Bir de cadı ve creeper'ımız var. Gerçekten çok güzel. Oo, bir kutu var. Bu ne? V R gözlük çıktı. İçinden V R gözlük çıktı. İnşallah telefonum içine sığar. Çıkaramıyorum. Çıkarttık. Oo. İçinden V R gözlük çıktı. Çok basit gözüküyor. Büyük ihtimal çok ucuz bir şeydir ama beni sevindirdi. Telefonumla içine uyarsa çok daha güzel olacak. İnşallah uyar. Bunu da bırakalım, nasıl girer? Böyle atalım suya. Ve son üç ürün ama bir tanesi iki adettir. Böyle zarcık çıktı. Bu zarda tam böyle arkadaşlarla masa oyunu oynamalık büyük zarlardan. Bununla video falan da gelebilir aslında. Çünkü bu büyük zarcıklar şey gibi değil. Mesela şans oyunu oynan. Atan ve asla kaybolmazlar. Mesela tavlanın zarlarıyla masa oyunu oynamak zor ama bunlar çok iyi. Tam o işlik. Ve ne olduğunu anlayamadım. Plan tahtası çıktı. Günlük yazarak istediğimizi, mesela pazartesi bunu yapacak, salı bunu yapacak. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey kalmadı. Çarşamba bunu yapacak, yazarak ve planlayarak. Gerçekten çok fazla şey çıktı. Bu çıkan şeyler beni sevindirdi ama galiba kesinlikle on bin T L'yi hak edecek ürünler değil. Ama bir hesap yapalım. Bu gözlüğü bin T L'den koysak. V R gözlük. Aşağıya aldım bin T L. Bu tahtayı da aradan çıkaralım. Ne kadar olsun? Camdır da. üç yüz T L'de bu olsa bin üç yüz T L. Bu araba beş yüz altı yüz T L falan olsa çok güzel durur çünkü. bin dokuz yüz T L altı yüzden koysak. Bu tripod bayağı basit gözükür. Kaç para olsun? dört yüz desek kendine iki bin üç yüz oldu. Burası. Bunu tek başına bin T L'den koyuyorum. Daha bağlı da olabilir. Çünkü gerçekten el yapımı gibi durur. Vidalarından falan çok güzel durur ve ağır.
Vardır da bunu bin T L'den koyduk. iki bin üç yüz dedik. üç bin üç yüz olduk. Adaptör üç yüz T L. üç bin altı yüz. Bu üç yüz T L vardır. üç bin dokuz yüz ettik. Bu, bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bu ne kadar olabilir? altı yüz yedi yüz falan da bunu koysak. Çünkü Minecraft figürüdür. Olabilir. üç bin altı yüz dediydik. altı yüzden koysak dört bin iki yüz. Bu adaptörün fiyatını bilmem ama iki yüzden koysak bunu da kaç ettik? dört bin dört yüz. R G B L E D üç yüz bunu koysak dört bin yedi yüz. Bunları satın alım fiyatlarını iki yüzden koysak dört bin dört yüz dedik, beş bin. Kafadan düz beş bin. Ben düzeltirim editte. Bu üç yüz olsa beş bin üç yüz. Bunlar yüz olsa dört beş bin dört yüz. Bu üç yüz T L olsa beş bin yedi yüz. üç yüz ampul altı bin. üç yüze bunu koysak altı bin üç yüz. Bunu koymuyorum. Bu beş yüz olsa yedi bin civarları, tam aklımda değil. Kaba taslak bir hesap yapsak en azından. Bu çanta güzel durur. Gerçekten kaliteli de durur. Su geçirmez bile olabilir bu çanta. Bunu da dört yüz koysak. Bunlarla her şeye sekiz bin falan desek. Yani gazık yedik. Sağlam gazık yedik. Ben yüksek yüksek koydum bir de fiyatları. Ama en azından bin T L'lik kadar üzmedi. on bin T L verdin. Random ürünler çıktı. sekiz bin kusuratlık. sekiz bin de olmayabilir. Yani sevindirdi mi? on bin T L harcayarak çok daha verimli bir alışveriş yapabilirdim. Yalan yok. Beni tek sevindiren paket galiba yüz T L'lik paketimiz oldu. Çünkü gerçekten kardayıkta ve yani keyifli, anladın. Al bunu çal. Al o bir düdüğü çal. Kalem çıktı. Kalemden bir yere yaz. Bir de mesela doğa şeyleri böyle. Bu ahşaptan, bu yeşil, bu da yeşil kalem. Adamlar düşünmüş bizim için. En azından bir yeşillik doğa şeyi var. Bunlar karma karışık. Sıralayacak olsam kesinlikle yüz T L'lik paketi bir numaraya koyarım. bir T L'lik benim yaptığımı koymuyorum. İkinci olarak on bin T L'liği koyarım ve üçüncü olarak da bin T L'liği koyarım. on bin T L'liğe puan verecek de olursam on üstünden beş verdim ya. Yani çok üzmedi. Bir şeyler çıktı, keyifli ürünler çıktı ama çok da sevindirmedi. beş, dört, beş bir şey koydum. Beni bu sevindirdi. Arkadaşlar siz de benden görüp akıllanın ve bu gizemli paketlere para harcamayın. Paranızla gidip istediğiniz ürünleri satın alın. Yoksa benim yediğim gibi gazık yersiniz ve yediğiniz gazıkla kalırsınız. Arkadaşlar ben videoda eğlendim. Heyecanlıydım da. Güzel şeyler çok çıkmadı ama keyifliydi. Ürün baktık, ürün gördük. Değişik değişik karmaşık ürünler çıktı. Beni üzdü ama umarım sizi eğlendirmişimdir. Bu harcadığım parayla en azından sizi eğlendirdiysem sıkıntı yok, gerisi önemli değil. Şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Kazık yedik. Çok büyük hem de.